Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün seksen altıncı yıl dönümünde Milas'ta düzenlenen anma etkinlikleri Milas Atapark'ta çelenk sunumuyla başladı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Milas Belediyesi Evlendirme Salonu'nda devam eden törenlerde Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke ve Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz on Kasım'ın anlam ve önemine dair düşüncelerini T V kırk sekiz mikrofonlarına paylaştılar.
Evet, bugün e, tüm Türkiye'de olduğu gibi e, Milas'ımızda da e, atamızı anmak üzere e, bir araya geldik. Az önce e, çelenk sunumu töreni gerçekleşti. E, güzel de bir program hazırlamış e, öğrencilerimiz. E, elbette e, seksen altı yıl önce aramızdan e, bedenen de olsa ayrılan e, büyük önderi e, anmak, onun e, mirasına sahip çıkmak üzere e, çalışıyoruz. Tüm çalışmalarımız aslında tüm hedefimiz bu. Onun e, işaret ettiği çağdaş uygarlık seviyesine e, ulaşmak adına var gücümüze bundan sonra da gayret edeceğiz, çalışacağız. E, ben e, kanalınızla aracılığıyla e, bugün on Kasım e, atamızı bir kez daha saygıyla, minnetle, rahmetle andığımızı ifade etmek istiyorum. E, sizlere de çalışmalarınıza başarılar diliyorum.
Evet, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen altıncı yılındayız. Tabii Büyük Önder'in bıraktığı o miras üzerinde yaşıyoruz şu anda. Ülkemizin e, her noktasında, her beldesinde, her şehrinde, her köyünde bugün anma törenleri yapılıyor. Tabii ilçemizde de e, protokol olarak ve vatandaşlar olarak, öğrenciler olarak bu anma etkinliğinde kaldık. Öğrencilerimiz gerçekten de güzel, e, duygusal bir çalışma yapmışlar. Ben kendilerini tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Bizler de Ulu Önder Atatürk'ün bize bıraktığı bu güzel coğrafyada, bu güzel ülkede bütün dünyadaki e, hakların, yani insan haklarının en e, ulvi görevi olan bayanlara seçme ve seçilme hakkını Ulu Önder Atatürk bırakmıştır. Bugün sizler, bugün bizler burada rahat bir şekilde nefes alabilecek, rahat bir şekilde çalışabilecek, ya rahat bir şekilde yaşamımızı sürdürebiliyorsak Ulu Önder Atatürk'ün bizim üzerimize çok büyük emeği vardır. Ben e, seksen altıncı yılında e, Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle, minnetle anıyorum. Özlemle anıyoruz. Ruhu şad olsun.
Atatürk'ün en büyük güven duyduğu geleceksiniz. Onun hayalini gerçeğe dönüştürmek sizlerin omuzlarındaki en büyük sorumluluktur. Eğitim hayatınız boyunca edindiğiniz bilgi ve becerilerle onun ideallerini daha ileriye taşıyacak olan sizlersiniz. Atatürk aynı zamanda kadının toplumdaki yerinin önemini kavramış ve bu doğrultuda cesur adımlar atmıştır.
Tarlasında kargalarla savaşında, zekası, cesareti parlıyor her adımda.
Bir gün lideri olacak koca bir vatanın. Henüz vakti gelmedi küçük Mustafa'nın.